Sual. Kur'an-ı Kerim Arabidir. Manasını herkes anlayabilir mi? Kur'an-ı Kerim'in manasını doğru olarak öğrenmek isteyenin ne yapması gerekir? Cevap. Allahü Teala, Kur'an-ı Kerim'i, sevgili peygamberine, Cebrail ismindeki melek ile, 23 senede gönderdi. Vefatından sonra, Halife Ebu Bekri Sıddık'ın emri ile, bir araya toplandı. Meydana gelen kitaba, Kur'an-ı Kerim ve, Mushaf denildi. Kur'an-ı Kerim'in hepsi Arabidir. Manasını herkes anlayamaz. Kelamı ilahiden, muradı ilahiyi, yalnız Muhammed Aleyhisselam anlamış ve hesabına bildirmiştir. Muhammed Aleyhisselam'ın güzel cemalini bir kere gören Müslümana, sahabi, denir. Hepsine, eshab-ı kiram, denir. Eshab-ı kiram, Resulullah'tan öğrendiklerinin hepsini, talebelerine bildirdi. Bunlar da, açıklayarak, binlerce kitaplarında yazdılar. Bunlara ehli sünnet alimleri denir. Dört mezhep imamları ve İmam Ahmed Rabbani ile oğlu Muhammed Masum, ehli sünnet alimleridirler. Görülüyor ki, Kur'an-ı Kerim'in manasını doğru olarak öğrenmek isteyenin, ehli sünnet alimlerinin, fıkıh ve iman kitaplarını ve Hindistan'daki İslam alimlerinden İmam Ahmed Rabbani'nin, 1034 miladi 1624 ve oğlu Muhammed Masum'un, Rahim Evimullah Üçer Cilt Mektubat. Kitaplarını okuması lazımdır. İman kitaplarında, kalp ile inanılacak bilgiler yazılıdır. Fıkıh kitaplarında, beden ile yapılacak işler, yani ahkamı İslamiye bilgileri yazılıdır. Hak Sözün Vesikaları Sayfa 322 Kaynak Dinimizislam.com